Evet sevgili arkadaşlar, video serimizde şimdi sırada GOBİK serbest dolaşıma giriş ve nihai kullanımdan bahsedeceğiz. Hepinizin bildiği gibi Türkiye Gümrük Bölgesi'ne gelen eşyalar belirli süreler içerisinde bir gümrük işlemine tabi tutulması gerekmektedir. Deniz yoluyla gelen eşyalarda özet beyan verildiği tarihten itibaren 45 gün, diğer yollarla gelen eşyalarda özet beyan verildikten sonra 20 gün içerisinde GOBİK işlemlerinin tamamlanması gerekli. Gümrük İdaresi bu süreleri azaltabileceği gibi ihtiyaç halinde de uzatmaya yetkisi vardır. Ancak hiçbir zaman ihtiyaçtan fazla bir süre uzatımı yapılması söz konusu değildir. Yine bu 20 ve 45 günlük sürelerin durduğu haller var. Bunu da soru olarak karşımıza getiriyorlar. Adli veya bir idari takibat var ise, örneğin konu mahkemeye taşınmış ise burada geçen süreler veya o eşyanın beyanıyla alakalı ibrazı gereken bir belge almak için mükellef bir zaman kaybetmiş ise bu süreler esnasında işlemlerin başladığı tarih itibariyle süre duruyor ve ondan sonra işlem sonuçlandığı tarihten itibaren kalan süre verilmektedir sevgili arkadaşlar. Duran süre kavramı da bizim için önemli. Evet, 20 ve 45 günlük sürelerde işlemleri yapacağız dedik. Daha kısa süre veya daha uzun süre mümkün ancak Gümrük İdaresi hiçbir zaman ihtiyaçtan fazla süre vermez demiştik. Bir ayı aşan bir süre uzatımı talep edersen o zaman bunun gerekçesini de belirtmemiz şarttır. Evet, süresi içerisinde gelip talep ettik mi? Bu durum nasıl tespit edilir? Klasik yollarla gümrüğü dilekçeye kayda soktuğumuz tarih esas alınır. Veyahut da posta seçeneğini kullanacaksak taahhütlü veya APS yönteminde ilgili posta şirketine verildiği tarih. Ama normal postayla başvuru yapıyorsak bu durumda o postacıya verdiğimiz evrak gümrüğe gelecek ve gümrükte kayda girecek. Gümrük idaresindeki kayda giriş tarihi başvuru tarihinin tespitinde esas alınmaktadır. Evet, süresi içerisinde başvuruyu yapmış isek dilekçemiz, ek süre talep dilekçemiz kayda girdikten sonra 3 iş günü içerisinde sonuçlandırılır ve normal işte 20-45 ne kadarsa süremiz yasal sürenin bitiminden sonraki gün itibariyle ek süre devreye girmektedir. Ve geçelim serbest dolaşıma giriş rejimine. Arkadaşlar, bir eşyanın serbest dolaşıma girmesi o eşyaya 3 işlemin uygulanmasıyla mümkündür. 1. Ticaret politikası önlemleri uygulanacak. Eşyanın ithali için gerekli işlemler tamamlanacak ve en nihayetinde alınması gereken vergiler alınacak.
Eğer bu işlemler yerine getirilir ise o zaman Türkiye'ye gelen eşyanın serbest dolaşıma giriş rejimine tabi tutulması mümkündür. Ancak hep eşya Türkiye'ye gelerek serbest dolaşıma girmez. Türkiye'ye gelmeden de bir eşyanın serbest dolaşıma girmesi mümkündür. Buna dair usul ve esasları belirleme yetkisinde Cumhurbaşkanı'nda olduğunu söyleyelim. Gemiler ve hava taşıtları Türkiye'ye gelmeden serbest dolaşıma girebilir. Gemiler hangi şartlarla serbest dolaşıma girer ona baktığımızda öncelikle yurt dışı temsilciliklerimizden bir bayrak şehadetnamesi alınması lazım. Daha sonra bir yıl içerisinde en geç bu geminin Türkiye'de milli gemi siciline kaydettirilmesi lazım. Kaydı yaptığın limana en yakın gümrük idaresine gidip 30 gün içerisinde beyannamenin işlemlerini tamamlayacaksın. O durumda gemi Türkiye'ye gelmeden serbest dolaşıma girebilmektedir. Yine hava taşıtlarına baktığımızda önce Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden teknik uygunluk belgesi alınacak. Bu uygunluk belgesi bölge müdürlüğüne gönderilecek. Ulaştırma Bakanlığı bu uçağın gelmeden serbest dolaşıma girişiyle alakalı izin verecek ve en nihayetinde de 30 gün içerisinde gümrük işlemleri tamamlanırsa, beyanname işlemleri tamamlanırsa uçak Türkiye'ye gelmeden serbest dolaşıma sokulabilmektedir. Yine bu uçak ve gemiler Türkiye'ye gelmeden serbest dolaşıma girebilir dedik. Aynı şekilde aksam ve parçalarının da bu şekilde izinle serbest dolaşıma girebileceğini söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, madem taşıtlar, hava taşıtları ve gemiler Türkiye'ye gelmeden ithal edilebiliyor, o zaman klasik usulde Gümrük Kanunu'nda yer alan özet beyan veya eşyanın gümrüğe sunulmasına ilişkin hükümler bu durumda uygulanmaz sevgili arkadaşlar. Yine bir başka serbest dolaşıma girişle ilgili önemli noktalardan biri lehe oran uygulaması. Ne demektir o? Tarımsal mali yükleri geçiniz. Yani tarım ürünleri dışındaki eşyalarda. Sen beyannameni tescil ettin ancak henüz kapanmadı. Vergileri ödemedin. O arada tescilden sonra vergilerin ödenmesinden önce yasa gereği o vergilerde, o eşyada vergilerde bir indirime gidilmiş ise bu durumda lehe olan oranın senin lehine uygulanmasını isteyebilirsin. Ancak burada önemli noktalardan bir tanesi senden kaynaklanan sebeplerle o işlemlerin uzamaması lazım. Eğer böyle bir şey varsa bu haktan yararlanmana izin verilmiyor. Yine bir taşıma belgesi olmak şartıyla çeşitli tarife pozisyonlarında o çok kalemli eşyalar, o beyannamelerden bahsediyoruz. Eğer bir taşıma belgesi içeriği ise ek bir iş yükü, hepsini ayrı ayrı beyan etmek, ek bir iş yükü masrafa yol açıyorsa bu durumda içlerinden en yüksek vergiye tabi olanı beyan ederek tek kalemde beyanda bulunma hakkımız vardır sevgili arkadaşlar. Yine bir eşyanın serbest dolaşıma girişinde O tarihte yürürlükte bulunan ticaret politikası önlemleri, ilave gümrük vergisi, ek mali yükümlülük gibi önlemler uygulanır. Yani önlemlerin uygulanmasında esas alınacak tarih beyannamenin tescil tarihidir. Ve yine bir önlem belge ibraz edilerek uygulanıyor ise, o belgede de bir süre var ise tescil tarihi itibariyle o belgenin süresi olması lazım. Süresi bitmiş olan belgeler idare tarafından kabul edilmemektedir. Bir eşyanın serbest dolaşıma girişinde ticaret politikası önlemi, ilave gümrük vergisi veya ek mali yükümlülük uygulanıyorsa, sen de ben o ülke menşeli değilim diyorsan, o zaman önlemlerin uygulanmaması için o eşyanın menşeini ispat etmen gerekli. Serbest dolaşıma girişte menşe ispatı menşe şehatetnamesiyle yapılır sevgili arkadaşlar. Onun dışında serbest dolaşıma giriş hakkı bazı eşyalarda sadece belli kurumlara verilmiştir. O eşyayı sadece o kurumlar ithal edebilir. Dolayısıyla bu eşyaları sadece ve sadece bu kurumlar veya bu kurumun yetki verdiği kurum ve kuruluşlar tarafından ithal edilmesi mümkündür. Örneğin banknot yapımında kullanılan bir kağıttan bahsediyorsam bunu Merkez Bankası ithal edebilir. Diğer vatandaşların ithal etmesi söz konusu değildir. Bir eşyanın serbest dolaşıma girmesi 3 şartla mümkün demiştik. Ticaret politikası önlemleri uygulanacak. Eşya ile alakalı tüm işlemler tamamlanacak ve eşya ile alakalı vergiler tahsil edilecek. Bunlar sağlanırsa eşyanın serbest dolaşıma girişi sağlanmaktaydı. Serbest dolaşımda bulunan bir eşya bu statüsünü de belli durumlarda kaybetmektedir. Öncelikle beyanname iptal edilir veya çeşitli gerekçelerle alınmış olan vergiler geri verilir veya kaldırılır ise bu durumda eşya serbest dolaşımda olmayan eşya statüsüne döner sevgili arkadaşlar. Evet, nihai kullanım. Nihai kullanım şudur. İthalat rejim kararına ekli listeler var. Bu listelerde yer alan bazı eşyalar öngörülen amaçlar doğrultusunda getirilmesi halinde vergiler indirilir veya sıfır olarak uygulanır. Eğer bir indirim söz konusu olursa alınmayan fark vergiler de teminata alınmaktadır. Tabii temelde nihai kullanım vergi indirimine dayalıdır. Dolayısıyla bazı durumlarda ki eşyada vergi olmayan durumlardır bunlar. Bu durumda eşya için nihai kullanım izni verilmez. Eşya Avrupa'da serbest dolaşımdaysa ki ATR ile girecektir, gümrük vergisi zaten yoktur. Veya eşya diğer tercihli tarife uygulamalarına konu oluyordur. Örneğin Euro 1 ile gelmiştir. Gümrük vergisi alınmıyor. O zaman nihai kullanım izni vermeye gerek bulunmuyor. Yine kanun veya gümrük kanun ile mevzuatla gümrük vergisinden muafsa veya Cumhurbaşkanı kararıyla indirimli bir vergi uygulamasına tabi ise bu eşyalar için ayrıca bir nihai kullanım izni vermeye gerek bulunmuyor. Ancak bir eşya var ki O eşya için her durumda nihai kullanım izni verilebilir. O da 8908 tarife pozisyonunda yer alan sökülmek amacıyla gelen gemiler arkadaşlar. Onlara her durumda nihai kullanım izni veriliyor. Evet, nihai kullanımda vergiler indirilir veya sıfır uygulanır dedik. İşte o alınmayan vergiler, fark vergiler teminata bağlanır. Mükellef iznini alır, eşyayı öngörülen amaçlar doğrultusunda kullanır ve ona verilen süre sona erdikten sonra 30 günün içerisinde Gümrük İdaresi'ne nihai kullanım denetim formu ve YGM raporuyla başvurarak teminat iadesi için başvurur. Eğer 30 gün içerisinde başvurmaz ise bu durumda vergilerin tahsili yoluna gidilmektedir. Yine firma teminat vermediği bir durumdan bahsediyor isek 30 günlük süreden sonra YGM tarafından düzenlenmiş bir rapor ibraz edilmesi halinde aşılan her gün için 241 para cezasıyla muhatap olmaktadır. Evet, nihai kullanım izni hangi durumlarda iptal edilir? Eğer iznin verildiği aşamada yanlış, gerçeğe aykırı bir beyanda bulunulmuş ise, eşya nihai kullanıma tahsis edilmemiş veya edilmeyeceği anlaşılmış ise, Gümrük İdaresi'nin izni olmadan eşya devredilmiş veya satılmış ise bu durumda nihai kullanım izni iptal edilir ve daha önce alınmayan vergiler derhal tahsil edilir arkadaşlar. Nihai kullanım kapsamında proje değişikliğine bağlı olarak izinde değişiklikler yapılması mümkündür. Yine geriye dönük izin alma imkanı müsteşarlık tarafından verilmiştir sevgili arkadaşlar. Bazı eşyalar vardır. Bir kez kullanılır ve nihai kullanıma geçti kabul edilir. Örneğin bir boyayı sen duvara sürdüğünde o eşyayı tekrar boya kabına koyman mümkün değildir. O eşya için artık sen bu eşya nihai kullanıma tahsis edildi diyebilirsin. Ancak bazı eşyalar vardır. O eşyalar mükerrer, yani birden fazla kullanıma konu edilebilir. Örneğin bir koltuk, araç koltuğunu düşünün. Bir aracı taktın, o araçtan çıkarttın, başka bir aracı taktın, mükerrer kullanabilirsin. Bu tarz eşyalarda ilk kullanıma tahsisten itibaren 2 yıl geçmiş ise bu eşya içinde nihai kullanım gerçekleşti diyebilmekteyiz arkadaşlar. Nihai kullanım kapsamındaki bir eşyayı bir gümrükten başka bir gümrüğe T5 belgesiyle sevk ederiz. T5 belgesi 3 nüsha olarak düzenlenen bir belgedir. Peki eşya hangi durumlarda nihai kullanımdan çıkar? Yani gümrük gözetimi sona eriyor dediğimizde öncelikle her şeyin usulüne uygulanarak gerçekleşmesi halinde. Yani sen eşyayı İzin alırken taahhüt ettiğin şekilde nihai kullanım kapsamında üretim veya kullanıma tabi tutmuşsan gözetim sona erer. İndirimli veya sıfır vergi uygulamasına ilişkin koşullar sona ermiş ise örneğin o vergide tüm durumlarda vergi sıfırlanmış olabilir. Veya eşya ihraç veya imha edilmişse veyahut da olumsuz durumları düşünelim. Amacı dışında kullandığın için vergiler zaten senden tahsil edildiyse bu durumlarda eşya üzerindeki gümrük gözetimi sona ermektedir. Yine nihai kullanım seri No 1'den de bir iki şey söyleyelim arkadaşlar. Öncelikle nihai kullanım izni eşya Türkiye Gümrük Bölgesi'ne gelir. İzin eşyanın geldiği gümrük idaresinden alınabilir ki izni veren idareye biz denetleyici gümrük idaresi diyoruz. Ancak bazen eşyanın iznini veren idare ile eşyanın işleme faaliyetlerine tabi tutulacağı il farklı illerde olabiliyor. İl sınırı dışında kullanacak isen o zaman o eşyaya en yakın gümrük idaresi denetleyici idare oluyor. Atatürk Havalimanı'na eşya geldi. Nihai kullanım iznini aldın ancak fabrikan Sakarya'da. Sakarya'daki gümrük müdürlüğü sana en yakın gümrük müdürlüğü olduğu için Atatürk Havalimanı takip eden ilk iş günü Sakarya Gümrüğü'ne bilgi verir. En yakın gümrük idaresi il sınırları dışına çıkıldığında denetleyici gümrük idaresi oluyor. Denetleyici gümrük idaresi denetimlerini yaptığı esnada farklı özel bir durum tespit ederse, iznin iptali gerekiyorsa bu durumu tespit ettikten sonra 5 iş günü içerisinde yine izni veren gümrük idaresine konu hakkında bilgi vermektedir arkadaşlar. Nihai kullanım izni iki durumda sonradan verilebilir. Bir, beyanname henüz kapatılmadı. Eşya gümrükte olması halinde izin verilebilir ya da YYS OKSB sahibi bir firmaysan beyanname tescilinden sonra 3 ay içerisinde geriye dönük izin almamız mümkündür. Arkadaşlar, gümrük idareleri eşyayı, yapılan işlemleri, tüm üretim süreçlerini her zaman denetleyebilir ve nihai kullanıma tahsis süresince en az bir defa yerinde denetim yapılır. Onun dışında izin bittikten sonra 30 gün içerisinde mükellef teminat iadesi için başvurur. Daha sonra tekrar yerinde bir denetim yapılabilmekte olduğunu söyleyelim. Ve geçelim varış öncesi gümrük işlemlerine. Arkadaşlar, varış öncesi gümrük işlemleri iki tane gümrük rejiminde mümkündür. Serbest dolaşıma giriş ve dahilde işleme rejimi. Sadece rejimler yetmez. Deniz yoluyla gelen komple konteynerlarda artı hava yoluyla gelen eşyalarda eğer o eşyayı yerli üretimde girdi olarak kullanacaksan Varış öncesi gümrük işlemleri kapsamında izin alarak işlem yapabiliyorsun. Peki hangi eşyalar varış öncesi basitleştirmesinden yararlanabilir derseniz bu eşyaları Gümrükler Genel Müdürlüğü belirler ve bakanlığın internet sitesinde duyurur. Varış öncesi gümrük işlemleri ile alakalı bir izin almak istiyorsak bölge müdürlüğüne başvuracağız ve yine önemli noktalardan birisi, eğer senin YYS hakkın var ise özel bir başvuru yapmana gerek yok. Doğrudan varış öncesi izninden yararlanman mümkündür. Evet, başvurumuzu bölge müdürlüğüne yaptık. Ancak başvuruda bir eksik bilgi belge var ise bize 30 gün süre verilerek bu eksikliğin tamamlanması talep edilir. Eğer bu 30 günlük süre içerisinde eksikliği tamamlayamazsak bu durumda başvurumuz reddedilir arkadaşlar. Başvurumuzu yaptık. İzin bize 3 yıl olarak verilmektedir. Tabii YYS sahiplerinin doğal bir izin sahibi olduğundan bahsetmiştik. Bir şekilde YYS giderse varış öncesinden de yararlanma imkanı bulunmuyor. Varış öncesi gümrük işlemlerinin esprisine eğer eşya sarı hat ve yeşil hatta düşerse eşyayı depoya, ambara koymamıza gerek yok. Direkt vergilerini ödeyerek eşyayı çekebiliyoruz. Ancak kırmızı hatta düşer ise bu durumda varış öncesi işlemleri iptal edilir ve eşyanın ambara girerek muayene işlemine tabi tutulması gerekmektedir. Arkadaşlar izni bölge müdürlüğü verdi. Yine iznin iptal yetkisi bölge müdürlüğündedir. Eğer ki varış öncesiyle alakalı tebliğde yer almayan özel zorunlu bir durum çıkar ise o durumda başımızı çözecek makam Genel Müdürlük, yani Gümrükler Genel Müdürlüğü olarak karşımıza çıkmaktadır. Taşıtlar, hatırlayınız, Gümrük Kanunu'nun amacı Türkiye Gümrük Bölgesi'ne giren ve çıkan eşya ve taşıtlarla ilgilenmekte.